Abi bizi eve götürür müsün?
Bekle abicim.
Abi ben senin omzuna bineceğim de sen bizi eve götür.
Dur ben önce altını yapacağım.
Abi ne yapıyorsun? Ben o zaman ev bulayım. Evet ev. Şöyle telefondan evlere bakayım.
Hayır, ben kendim yapacağım Osman.
Eve mi gideceğiz abi? Yuhu. Ama ne zaman gideceğiz?
Bir yerden gideceğiz kardeşim.
Tamam o zaman ben dondurma yemeye gidiyorum.
Hayır bekle kardeşim. Burada çok kötü insanlar var.
Bye.
İçini koyun. Osman.
Tamam ya. Abi bir şey söyleyeceğim. Ben yedekten bir şeyler alayım mı?
Hayır kardeşim, beni bekle kardeşim.
Hayır, yedekten bir şeyler alacağım. Bence olur. Silahım var, baltam var. Ben baltayla dalacağım, bana bedava versinler. Dın dın din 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 din.
Kardeşim.
Abi ne diyorsun?
Kardeşim neredesin? Neredesin?
Dondurma dükkanındayım.
Hayır. Kardeşimi köpekler yaydı. Köpekler yaydı.
Çilekli yok mu? Çilekli yokmuş.
Köpekler yaydı. Köpekler yaydı. Kardeşimi köpekler yaydı.
Abi bu sen misin?
Evet benim.
Sen ne öyle içtin ya?
Abini taşıyamazsın sen. Oğlum mal mısın sen?
Oğlum ben seni düşünemeyeceğim.
Aa, kardeşim ne yapıyorsun?
Abi iyi misin sen?
Kardeşim ne yapıyorsun? Osman atma. Atma. Kardeşim.
Ben seni taşıyorum. Tamam sen beni taşı.
Kardeşim gel. Kardeşim. Kardeşim üstüne çıkamıyor. Kardeşim. Oğlum kardeşim gel.
Tamam.
Kardeşim.
Götür beni eve.
Hayır kardeşim, seninle baya gideceğiz. Baya gitmek ister misin?
Bar ne?
Bar boş.
Silahla gidin, belki kötü bir şeye benziyor.
Sus. Silah eline alma.
Tamam.
Silah sadece ben alabilirim.
Kulüp bu.
Osman silah sakın alma, tamam mı?
Bu kulüp burası kulüpmüş.
Evet kulüp.
Bu ne?
Bilmiyorum bakayım, silah doğru.
Git buradan. Abi bu içecekler ne?
Boş ver kardeşim.
Çok kötü kokuyor. Ben gidiyorum, hiç beğenmedim.
Hayır hayır gitmiyorsun.
Evet bugün abimi kışkırtıyorum arkadaşlar. Videoda çekeyim.
Hayır neredesin? Hayır kardeşim.
Arkadaşlar video çekiyorum. Bak kafam çarptım. Evet hihihi. Arkadaşlar bugün abimden gizli gizli eve gideceğim. Abim çok şaşıracak.
Hayır.
Ev bakıyorum.
Kardeşim neredesin? Neredesin?
14. eve gitsem mi? Yok 14.
Lan.
14. evin yanında bir ev daha var.
Hey gel lan buraya. Kayma kayma, gel buraya. Gel buraya.
Aa, ben bittim ben bittim.
Gel buraya.
Hemen ev alayım da şaşırsın abim.
Gel buraya. Gel buraya. Kardeşim. Sıkıyormuşsun sana duruyormuşsun, tamam mı?
Tamam ya. <laughs> Arkadaşlar bakın gidiyorum ben.
Sana gel.
Tamam. Arkadaşlar şimdi iyi bakın, ev alacağım.
Oh my god, bu evin ne şey lan?
Almadım ki daha.
Kardeşim gel buraya. Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Şimdi arkadaşlar evime gidiyorum.
Osman lütfen beni dinle. Küserim.
Ne?
Osman.
Tamam evime gelmek istiyor mu?
Osman hayır.
Kapı açık. Ay tamam ya.
Osman gelir misin?
Kapıyı açamıyorum. Ay.
Ben şimdi bu bir satın aldım. Artık
Sen mi satın aldın? Ben almadım ya.
ama şimdi şunu şey yapayım. Çünkü sen bir gün öleceksin, ondan sonra bana kalacak.
Öf. Ben sana vermeyeceğim.
Şaka yaptım. Gel kardeşim gel. Osman sakın atlama. Ben atla dediğimde atla.
Tamam.
Kardeşim şu an bayağı gidiyoruz.
Abi senin sesin neden böyle?
İşte
Sesi düzel.
kardeşim şimdi gidiyoruz.
Ha tamam. Gidiyoruz.
Bara gidiyoruz. Ben askerden geldiğim için bu kostümleri hiç çıkarmak istemiyorum. Sende silah yok Osman. Bu çocuk nasıl silahlar, deli misin?
Abi biz Türk çocuğuyuz.
Osman silah bırak.
Abi biz Türk çocuğuyuz oğlum.
Osman silahları bırak.
Ay tamam ya.
Kardeşim şimdi git. Denize atlayayım mı? Havuza. Hoppa.
Abi hayır.
Hayır.
Ben boğulurum.
Oha kardeşim uçuyoruz.
Aa!
Oo.
Kola. Abi ben acıktım.
Tamam kardeşim. Wow.
Abi ne yapıyorsun?
Ay.
Abi ne yapıyorsun? İyi misin ya sen? Heh, ben gidiyorum.
Ne yapıyorsun? Gel şuraya kardeşim. Gel şuraya.
Abi ben bittim.
Gel şuraya.
Ben bittim. Ben bittim.
Gel bak sıkarım.
Abi ne oluyor?
Kardeşim gel buraya. Boğuluyor musun? Sen boğuluyor musun? Havuza gir. Havuza gir.
Kara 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 kara.
Ben seni sırtıma alacağım. Bekle. Altı in.
Kara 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 kara.
Osman yerinde dur. Yok yok.
Kara kara kara.
Hayır hayır. Kardeşim gel. Hemen gel. Gel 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 üstüme gel. Hadi gel. Hayır gel.
<laughs> Abim çok kötü kızı.
Lan geçin.
Abim çok kötü kızı. Eve gitmem gerekiyor.
Lan sen bana silahımı çıkarttın ya.
<laughs>
Silahım bozuldu lan. Aa, silahım silahım.
Abi bittim. Abi ben bittim. Abi kapı açılmıyor.
Gel lan, gel lan buraya, gel lan buraya. Seni öldüreceğim, seni öldüreceğim.
Kapı açılmıyor. Ciddiyim, kapı açılmıyor. Ne yapacağım ben?
Seni öldüreceğim, seni öldüreceğim, seni öldüreceğim, seni öldüreceğim.
Ne? Birisi geldi. Birisi geldi. Ciddiyim, birisi geldi.
Lan siz kimsiniz? Sakın onları kovma, tamam.
Birisi geldi, yardım et. Ben en iyisi bisiklet alayım gideyim.
Kardeşim gel buraya.
Çünkü abi beni mahvedecek. Telefonu da bakarak gideyim.
Hayır.
Aa, abi, abi yardım et. Abi, abi.
Kardeşim, kardeşim neredesin?
Aa.
Kardeşim hayır. Kendimi intihar edeceğim.
Uçak, uçak, uçak.
Kendimi tam intihar edecekken yanıma geliyorsun.
Hayır, hayır abi, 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 buradayım abi, abi, abi.
Hemen yanıma gel.
Abi, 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 buradayım, abi.
Eve ışınlan, eve ışınlan.
Ev ışınlanma diye bir şey icat edildi mi ya?
Osman.
Ne icat? Aa, ışınlandım.
Yanıma gel. Ben artık atlıyorum. Kardeşim beni
Abi yapma bunu bana.
Kardeşim. Aa geldim. Kardeşim, kardeşim.
Bir dakika, telefondan bir şey gelmiş.
Osman.
Tamam.
Kardeşim. Lan şerefsiz. Neden kaçıyorsun ağzına sıçtı beni.
Aa, abi.
Gel lan buraya. Gel lan. Osman bir daha çıkarsan bu oyunu çekerim.
Ay tamam ya. Of.
Sen sırtımda olacaksın.
Ay tamam ya, anladık. Ben yemek yiyebilir miyim abi? Çok acıktım.
Gel kardeşim.
Abi acıktım. Ay abi.
Acıkma.
Abi, abi, abi beni unuttu.
Paramız yok.
Paranız mı yok? Abi bende var.
Şaka yaptım. Tabii ki de bak. Askerde ben paralı asker olarak bir şey girdiğim için benim... Oy bu ev kimin? <gasps> Kıza bak. Şaka, tabii ki de askerler aşık olmaz. Çünkü onların duygusu yoktur.
Uykusu mu yok?
Şaka yaptım. Tabii ki de bunları öğrenmem.
Benim üstümde ne var bak.
Bunları öğrenmem çok kötü olur. Eve girdik. Eve girdik lan.
Ay, zengin olduk. Zengin olduk.
Kaçmamız lazım. Kardeşim gel sırtıma.
Bak, bak.
Gel sırtıma.
Ev acaba kapı açık mıdır?
Lan gel sırtıma gel. Osman sırtıma gel. Ya da bizi
Evin kasasını soyacağım.
Osman sırtıma gel. Yemin ederim bizi atar.
Ay ay ne telefon bağlı.
Kasayı soyacağım.
Osman, Osman Allah çarpsın bizi atar. Osman sırtıma gel Osman.
Abi.
Osman.
Abi o kör, merak etme.
Fetişi gördünüz mü fetiş?
Abi galiba o kör. Ay.
Osman.
Elma yiyor abi, elma yiyor.
<laughs> Osman, Osman gel. Osman. Osman aman Allah'ım.
Abi götür bizi.
Kaç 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 kaç.
Abi ne yapacağız?
Eve bir daha gireyim mi?
Abi iyi misin ya sen?
Şaka yaptım, kaç. Kız bizi öldürecek ya. Kız neden korkmadı lan? Silah da attım. Sıktım. Ama kıza sıkmadım. Şimdi gidip sana bir yemek alacağım.
Arkadaşlar şimdi abime bir kışkırtma yapacağım.
Yapma Osman.
Abi çok nereden duydu ya?
Yapma. Oğlum bak yapma, sinirlerimi bozma.
Arkadaşlar bir kışkırtma yapacağım abime. Abi boğuluyorum. Abi abi boğuluyorum.
Nasıl boğuluyorsun? Oğlum neredesin? Gel buraya, gel buraya. Lan gel buraya.
Kimse yapma değil mi?
Lan derine gitmişsin. Ananı avradını, ben yüzmek bilmiyorum ki. Lan. Üstüme çıkıyorsun, beni tam boğuyorsun hadi. Oğlum üstüme çıksana bu Osman. Lan. Osman bir daha üstümden çıkarsan giderim. Oynamam. Osman. Osman ay sırtıma gel. Osman neden?
Esme beni abi.
Osman bir şey diyeceğim. Neden üstüme?
Abi esme. Ah, abi çok kötü esti.
Üstüme çık. Oğlum üstümden inme.
Tamam abi, ah. Abi karnım çok. Tamam abi.
Osman. Ciddiyim üstüme. Neden kabul etmiyorsun?
Ay tamam. Gelmiyor çünkü.
Abi ben seni üstüme alacağım ha. Ay, ay çok
Kabul. Bir daha çıkarsan küserim. Oynamam.
Arkadaşlar ne kışkırtmış yaptım.
Şimdi kardeşim başka evlere gidiyoruz. Ev soymaya mı gidelim? Ne gidelim?
Abi Allah rızası için kendi evime gidip yemek yemek istiyorum.
Yeni arkadaşlar edinelim. Dur kardeşim, yeni arkadaşlar edinmek istiyor musun?
Arkadaş mı? Aa, abi şimdi arkadaş falan filan görürsem ne olur biliyor musun?
Sakın arkadaşına zarar.
Abi ben birisini gördüm. Onu öldürmem gerekiyor. Hem de küçük velet.
Hayır, tabii ki de onu sıkıntı.
Abi sana bir balta yapıştırsam.
Tabii ki de ölme.
Abi kafan yetmedi mi? Sıkayım silahla.
Buradaki adamlar nerede acaba? Hey, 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 hey.
Abi ben eve girme ustasıyım. Bekle ben eve gireyim.
Kardeşim hayır girme. Girme dur. Bir şey Osman sana ne dedim?
Şimdi şöyle.
Sırtımdan inme demedim.
Abi bir dakika şimdi şöyle böyle falan.
Osman gel.
Abi bir dakika. Şöyle böyle yaparsak şöyle olur o zaman. Ben abi anladım.
Ben seni hemen içeri sokacağım. Gel buraya. Gel Osman.
Aha oldu. Olmadı.
Osman dur bir yerinde. Dur bir.
Tamam.
Davet geliyor. Neden kabul etmiyorsun?
Tamam abi ya. Öf, öf, öf. Her şeyde kızıyorsun ya. Abi eve girmeyecek miyiz?
Kardeşim üstümde hırsızlar var. Seni yakalarlar, öldürürler.
Abi.
Böbreğini alırlar. Ondan sonra
Kim beni öldürecek? Hı? Kim beni öldürecek?
kardeşim onlar,
Abi senin tabancan benim silahıma sence yeterli bulur mu?
kardeşim sen silahla geziyorsan düşün onlar neyle geziyordur?
Baltayla.
Balta ne? Onlar emanetin kralıyla geziyordur. Kralıyla.
Boşuna işte. He tamam.
Burada bir tane uslu bir tane kardeşimiz vardı. Hastaneden çıkmış. Kardeşim.
Abi bir dakika bir şey fark ettim galiba.
Ne fark ettin kardeşim?
He.
Ay, kardeşim. Oh my god. Burası neresi lan?
Abi bu yaşı neresi? Ne yazıyor şurada?
Nereye geldik böyle? Ne? Burada öleceksiniz. Lan kardeşim sırtıma bin. Sırtıma bin. Kabul et Osman. Hayır kardeşim.
Abi çok korkuyorum, kaçalım.
Kaç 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 kaç.
Abi.
Kaç kaç kaç.
Abi bizi mi? <laughs> Ben kaçıyorum abi.
Osman sırtıma bin.
Abi bir dakika nefes alayım.
Sırtıma bin kardeşim.
Abi. Abi abi. Abi bu da abi. Abi bu da kaldı gibi. Sen iyi misin abi ya? Bunun açılması bir...
Sırtıma bin Osman.
Açıldı.
Osman.
Arkadaşlar şimdi abim beni mahvedecek, o yüzden ilk sırada onu koyalım ve kaçalım. <laughs> Ben burada çalışacağım.
Lan.
Ben şurada şöyle saklanırsam beni göremez.
Evet.
Ay kardeşim de gitti. Neyse ben onu zaten vurmam ki. Ben onu çok seviyorum. Ben onu o kadar çok seviyorum ki kabul et.
Be!
Şimdi ona kardeşim.
Şimdi ben video... Abi bir dakika, şimdi ben video çekiyorum diye böyle yapıyor.
Hayır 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 kardeşim, sakın öyle bir şey yaparsan öldürürüm.
Videodan sonra beni mahveder. Tamam. Videodan sonra beni mahvedecek arkadaşlar. Lütfen bir...
Kardeşim duyabiliyorum.
Tamam. Arkadaşlar yardım edin. Nereye gidiyoruz?
O kadar ukala. O kadar ukala, ukala.
Abi nereye gidiyoruz ya? Ben evde oturmak istiyorum sanki sen.
Bara gidelim mi kardeşim, kulübe?
Ne bağırmış be.
Kulübe gidelim mi? Kulübe gidelim mi kardeşim?
En son oldu bir içki içtim. Tadı çok kötü.
Allah'tan sarhoş olmadım.
Abi şu kız.
Size neden gelmedi?
Abi şu kız var ya. Tam soyulacak birisine benziyor.
Dur bunlar kim? Eller. Eller havaya deyip onları... Sen yaz Osman.
Hayır ben sıkacağım. Abi ben sanırım sarhoş mudur nedir oldum. Ha, eller arabaya. Abi Allah rızası için gidelim ya. Aa, dondurma. Park. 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 Bu park çok büyük. Abim olmadan oynayayım bari parkta.
Lan eller havaya.
Abi ben gidiyorum, haberin olsun.
Tamam.
Parktayım.
Tamam kardeşim.
Arkadaşlar şimdi abime bir şaka yapacağım. Abi yardım et, kayboldum. Burada çok kötü bir şey var. Katil palyaço var.
Ay geliyorum geliyorum kardeşim geliyorum.
Hihihi. İnşallah beni görmez. İnşallah beni görmez.
Ay kardeşim nerede? Lan burayı yakarım lan. Yakarım.
Abim çok sinirlendi. <laughs> Çok sinirlendi abim.
Onu bulduğum zaman onu direkt hastaneye götüreceğim kardeşim.
Abi.
İyi misin?
Abi. Katil palyaçonun kafasını kopardım yanlışlıkla.
Efendim kardeşim. Lan nasıl kapatın?
Abi ben nereden bileyim?
O nerede şu an?
Abi şu an o mezarda.
Lan.
Hemen ben kazdım.
Kardeşim neredesin? Oradasın. İyi. Kardeşim.
Abi ben katil palyaço diye bir şey kalmadı artık dünyada.
Kardeşim gel benimle.
Tamam ya. Arkadaşlar çok güzel, çok güzel bir şaka yaptım hemen değil lan. Neyse gidelim.
Kardeşim sen bana şaka mı yaptın?
Yo.
Kardeşim burada birkaç tane genç var, bize laf ettiler.
Oha bu ışıklar ne? Sen kimsin lan? Sen bu...
Tabii ki de bu değil.
Tamam.
Bize bu kafa etti.
Ay. Ay. Aa, abi bana vurdu. Bana vurdu.
Lan.
Hı? Hı? Hı?
Lan sen bir.
Abi boş ver. Aa, ne oluyor? Şimdi sinema mı? Ay, sinemaya gideceğim. Abi ben sinemaya gidiyorum. Abi farkında değil ama neyse. Şöyle bir bağırayım. Abi ben sinemaya gidiyorum abi.
Tamam, yallah.
Aa, yine bir kışkırtma yapabilirim. Abi burada çok korkunç birisi var. Elinde de bıçak var. Bana geliyor. Aa!
Neredesin? Geliyorum hemen.
Yardım et abi.
Geliyorum, geliyorum kardeşim. Aa, bu adam kim? Bu adam da kim? Bu adam da kim?
O beni öldürdü.
Ciddiyim, burada biri var Osman. Allah çarpsın.
İşte o beni öldürdü.
Bak. Beyaz gömlekli.
O doktor. O beni öldürecekti.
Hayır. Yallah.
<laughs> Ay ay.
Lan adam öldü. Kaç.
Lan.
Kardeşim, kardeşim gel benimle.
Abi.
Gel benimle. Gel benimle, seni öldürürüm.
Abi ne yapıyorsun ya? Videodayım zaten.
Lan video muydu bu?
Evet. Hala video çekiyorum.
Kardeşim.
Evet arkadaşlar. Abi. Şans biçim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Like atın.
Bye.